Trafikte gene güzel.
Hakikaten. O zaman bir müzik koyalım. Ne dinlemek istersiniz yolculuğumuz sırasında?
Şöyle damardan bir caz parçası çok iyi gider.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Evet ama yani yanlış anlaşılmasın. Taraftarı değilsek düşmanı da değiliz.
Ne güzel, kendi dilimi sizden öğreniyorum.
Hı? İşimiz bu.
O zaman ne çalıyoruz?
Ne olabilir? Uçurtma olalım.
Ha. İyi, yazalım.
Bir gün duvarların arasındaki bir uçurtmaya denk gelmişti de o şeytan uçurtması mı derdik ona? Basit en kağıttan yapılan. Hı.
Buldum. Bluetooth'a bağlayacağım şimdi. Niyazi, halleder misin lütfen?
Evet efendim. Bağlanmış olması lazım.
Zahmet. Yani.
Senden haber almadan nasıl çıkarım yollara? Tek dileğim bir ışık olsa da güneş hep sana doğar. Gözlerim kamaşsa da seni görmez hiçbir şey yanmazsam. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil.